Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu benim ilk videom. Arkadaşlar biraz tutalım sesini. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir adıma geldik. Şu an onuncu gündeyiz. Ben biraz oynadım arkadaşlar, yükledim. Oyunu kontrol ettim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünden itibaren yeni bir kendime kanal açtım. Sizle ilerleyeceğim. Arkadaşlar şu an bu oyundayız. Arkadaşlar bu, bu oyunu sizlerle birlikte bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani artık gelebildiğimiz yere kadar geleceğiz arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar part part yapacağım. Ha, hepsini bir videoda yapmayacağım arkadaşlar. Atıyorum birinci bölümde ellinci güne geleceğiz. İkinci bölümde yüzüncü güne geleceğiz arkadaşlar. Öyle öyle gidecek. Bunu öyle öyle oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar günde günde bir video, bir, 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 bir video falan gelir arkadaşlar. Yani hiç olmadı iki günde bir video gelir. Bu arada yakıtımız tükendi. Arkadaşlar şimdi ne alalım? Bunu alalım. Aldım. Arkadaşlar on, on birinci günde devam, on birinci günde devam ediyoruz arkadaşlar. Şu zombileri bir öldürelim. Al sana, patlat kafanı. Bom, bom, bom. Arkadaşlar böyle videolarımız devamı gelmesini istiyorsanız video on like atmanız yeterli. on like'da devamı gelecek arkadaşlar. on like'a devamı gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkesi deşe deşe geçiyorum. Öl. Tuzak kurdum arkadaşlar. Hop. Oo, ezdim. En kötü ölüm onların olabilir. Çat. Çat. Güm. Arkadaşlar orada ben az önce zombi iki tane çocuk gördüm. Bak şunlar da babasıydı galiba. Bunlar da amcası falan. Onlar yan yana çıkmış bir yerlere. Çocuklar geberin. Hadi burayı yakacağım. Oha, kafama zombi düştü. Arkadaşlar biraz daha bir iki kuruş falan kazandık. Şimdiki buraya yakıt verimliliğini arttırdım. Şimdi basalım gazı ön kaldırarak. Allahu Ekber diye öldürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar öldüre öldüre geçiyoruz. Öldüre öldüre. Bakın arkadaşlar taklayı gördünüz mü? Üstteki zombiye nasıl vurdum ama. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Oh my god. Fua, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahakine de yorumlara yazın. Yani en güzel vuruş hangisi oldu? En güzel hangi zombiyi öldürdüm? Bunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sadece E N T O diye oyunu gelmeyecek. Yani bu oyun. Başka oyunlar da çekeceğim arkadaşlar. Mesela araba futbolu. Ya da bilmiyorum arkadaşlar. Hangi oyunları isterseniz onları oynarız arkadaşlar. Hangi oyunu isterseniz onları oynayacağım.
Sadece şu anlık bunu bitireceğiz arkadaşlar. Tabi derseniz ben bu oyunu sevmedim. Bunu bırakıp başka bir oyuna geçebilirim arkadaşlar. Bu arada bu sefer iyi ilerledik. Arkadaşlar benim şu an planım zırh almak bunu. Bu zırhı almak. yüz doksan liraya ihtiyacımız var. Ben, bende yüz kırk altı var. Hemen arkadaşlar bir elde atıp almaya çalışacağım yüz kırk altıyı. Ay yüz doksan yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her videomuz on dakika olacak. Hatta belki gidişatına bağlı. Yani en kısa video on dakika olacak arkadaşlar. Böyle böyle çatır kütür patır kütür gideceğiz arkadaşlar. Böyle kafalarını kese kese. Şöyle ağzına osura osura. Dışı. Buradan geçeceğim gıcıklığına. Al. Kafana kafana. Oh. Öl geber. Vah. Ölün geberin. Dışınk. Wow, dışınk. Arkadaşlar bunun hepsini öldüreceğim. Ama benzinim bitmek üzere. Hayır, seni öldüreceğim. Dış. Ha. Vaa, dış. Oo arkadaşlar yani benzinimiz bitmeden önce de güzel bir taklayla adamı ezdim orada. Görebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bunu geri al alıyorum. Aldım. Artık daha dayanıklı arkadaşlar arabamız. Uuu, ön kaldırarak. Sonra da tekerlek almayı planlıyorum arkadaşlar. Ben yavaş yavaş yapacağım arkadaşlar. Ee, ilk önce arabanın temelini atıp ondan sonra yani gitmeye çalışacağım. Öyle çok hızlı hızlı bir yere gitmeme gerek yok. Hadi bir ilk önce arabayı arabayı sağlamlaştıralım. Tekerleği, zırhı falan hepsini sağlamlaştıralım. Sonra gideceğiz. Bu arada az önceki adama iyi teker koydum. Arkadaşlar bakın şimdi. İyi bir öldürme performansı gelecek. İyi izleyin. Wow, gördünüz mü arkadaşlar? Onu beğendiyseniz böyle öldürürüm. Onu beğenmediyseniz şöyle eze eze gideriz. Hadi arkadaşlar. Şu anki challenge'ımız bu. Ön tekeri yere değdirmeyeceğiz. Aa değdi ya. Şimdi diyecektim ki yakıt. Aga be, onu öldürseydik. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz tekerlek demiştik. Onu da başardık. Bakın arkadaşlar ayı gibi bir şey oldu. Oo. Arkadaşlar tekerleğimiz mükem- mükemmel oldu. Herkesi önde de bir bıçağımız var arkadaşlar, testere gibi. Oo. On, onunla kese kese gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şöyle piu diye. Çat. Piu. Çat küt pat küt gidiyoruz arkadaşlar. Vaa ki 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 dış. Gördünüz mü arkadaşlar, taklatarak indim aşağı. Çok havalıyım. Tövbe. Arkadaşlar vaa. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi değil miydi? Oradaki yokuştaki adamı öldüreceğim. Sen bittin. Allahu Ekber. Siz bittiniz. Sonunda öldürdüm arkadaşlar. Hele ki o yokuşta durana çok gıcık olmuştum arkadaşlar. Onu da öldürmeyi başardık. Arkadaşlar bir de kendimize şunu alalım ya. Ekstra güç. Havada uça uça gideriz artık. Bu ne diyor? Hızını arttırmak için ekstra güç düğmesine tıklayın. Tamam, bunu biliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi ilk deneyimiz. Allahu Ekber. Gördünüz mü arkadaşlar? En azından benzin harcamadan buraya kadar geldik. Aa, tırman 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 tırmandık arkadaşlar. İlk defa buradan tok. Shot. Boom. Çat küt tatır. Valla. Arkadaşlar o yokuştaki adamı öldürmeye gidiyorum. Az önce hani yokuşta bir tane adam duruyor. Buradaki mi? Değil. Herhalde bunun üstündeki diye. Çat gün pat küt. O adam nerede lan? Nereye sakladınız onu? Nereye sakladınız? Onu öldüreceğim. Nereye sakladınız? Heh, buldum seni. George baby. Arkadaşlar tak tak taklamı kesin. Hua! Arkadaşlar benzin istasyonuna geldik. İlk turu tamamladık arkadaşlar. İlk turu tamamladık. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Heh, arkadaşlar reklamı durdurup reklamı durdurup geldim. Arkadaşlar bir de buna bakalım. Ağırlığı yeniden dağıtma. Engelleri ve zombileri aşmanıza yardımcı olmak için ağırlığı yeniden dağıtır. Tamam arkadaşlar, bunu alalım. Bir de. Bu. Bu. Arkadaşlar bu yakıt ekstra güç.